Süper Lig ve UEFA Konferans Ligi'ne harika bir başlangıç yaparak oynadığı 19 mücadelenin tamamını kazanan ve seri yakalayan Fenerbahçe'nin iyi gidişatını Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u durdurmuştu. Ardından Ludogorets deplasmanında 2-0 mağlup olarak Konferans Ligi'nde de bu sezon ilk yenilgisini alan İsmail Kartal'ın ekibi üst üste oynadığı iki maçını kaybetti. Sarı lacivertli ekip mutlak galibiyet hedeflerken Süper Lig'de Galatasaray kaybettiği liderliği de geri almak istiyordu. Fakat maç 0-0 beraberlikle bitti. Adana'da gol sesi çıkmadı. Fenerbahçe Adana Demirspor beraberliğinin ardından Süper Lig'de 31 puana ulaşarak Galatasaray aynı puana geldi ve liderlik koltuğuna oturdu. Adana temsilcisi ise 22 puanla 3. sıraya yükseldi. Evet kral, Adana'da gol sesi çıkmadı. Ne dersin?
Yücel, üstün taraf, topun her zaman olduğu taraf Fenerbahçe'ydi.
Adana'daki Fenerbahçe'yi nasıl buldun?
Fenerbahçe daha çok gol pozisyonuna girdi. Adana Demirspor görmek istediğim performansta değildi. İyi oyun sergileyemedi. Ama Fenerbahçe'nin ilk yarım saatte girdiği pozisyonlar var. Kalecinin kurtarışları var.
Edin Dzeko'yla, evet.
Edin Dzeko'nun kaçırdıkları var.
Tadic'le,
Kaleciyle karşı karşıya olan pozisyonlar var. Kaleci harikalar yarattı. Gecenin yıldızıydı Adana Demirspor'da.
Ertaç. Dizilişi alalım hem İsmet.
Yani Fenerbahçe kazanabilirdi. Adana Demirspor'un kazanma şansı yoktu. O enerjiyi, o isteği göremedim ama bu da sebebi şu bence.
Neye bağlıyorsun kral? Neye bağlıyorsun?
Yani Fenerbahçe iyi takım. Ama İsmail çok korkak bir teknik direktör. Bu bir gerçek. İsmail Hoca'nın taktik anlayışlarında eksiklik ve zayıflık olduğunu gözlemliyorum açıkçası. Bu maç kazanılmadıysa sebebi İsmail Hoca'dır. Korkaklığındandır. Burada <laughs> yardıma ihtiyacı vardır. Artık Ali Koç mu koşacak yardımına veya futbol aklı kimse onu görmemiz lazım. Eksikleri çok sevgili İsmail hocamın. Sen bugün burada bunu yönetemiyorsan ileriki haftalarda bu Fenerbahçe'yi nasıl yöneteceksin?
İsmet dizilişi getir.
Bu da bir soru işareti.